Arkadaşlarınla benim gibi konuşma. Onlarla benim gibi konuşma ne olursun. Beni dinle. O sözlerimi unutma. Söylediğim o şiirleri sakın unutma. Kafana kazı. Onlar sana böyle yapmaz. Onlar benim gibi yapmaz. Onlar benim gibi sevmez. Onlar benim gibi sevdalanmaz. Onlar benim gibi kalbini açmaz. Açar da zalimlik yapar. Bunu sen inanmazsın. Bilmezsin. Benim gibi seveni bulamazsın be gülüm. Ben seni sevdam, sen benim eşim ol. Başka bir şey istemem. Hayırlısıysa olur. Ben Allah'ıma sana çok dua ediyorum. İnşallah olur. Allah'ıma dua etmek başka bir şey. Dört duvar arasında yalnız kaldım. Sen beni yalnız bıraktın. Şu dört duvar arası beni bir anlasa. Sana bir anlatsa seni nasıl sevdiğimi, seni nasıl aşık olduğumu, sana nasıl sevdalandığımı, sana nasıl bir aşkla geldiğimi, sana nasıl bir sevdana geldiğimi bir anlatsa, sevgimi, aşkımı, sevdamı bir anlatsa, anlatamaz ki. Sen de inanmazsın. Sevgi çok güzeldir. Ama umudu varsa yaşamanın çok güzeldir. Hayat çok güzeldir. Hayatın şartları da, yaşamanın güzelliği de çok güzeldir. Dört duvar arasına bırakıp gidiyorsun. Nereye gidiyorsun diye söylemiyorsun. Sen git bakalım. Hayat şartları çok güzeldir. Şartlarında yaşarız, şükrederiz. Ama sen gidiyorsun. Git bakalım gülüm. Nereye gidersen git. Unutma beni. Sakın sözlerimi unutma. Sana yaptığım sözlerimi, sana yaptığım her şeyi, sana yazdığım sözleri, sana söylediğim şiirleri, sana yaptığım her şeyi sakın unutma. Aklından çıkarma. Kafana kazı gülüm. Ben seni seviyorum. Sen benim sevdam, sen benim eşim olacaktın. Bana böyle söz verdiydin. Ve terk edip gidiyorsun be gülüm. Beni oyuncak gibi kullanıp, kalem gibi kırıp, kağıt gibi yırtıyorsun. Sen böyle yaptın beni. Bir oyuncak gibi kullandın. Sonra yırtıp attın. Kalem gibi kırdın. Kalbimi nasıl kırdın bilir misiniz? Bardağı nasıl kırarsan yerine getiremezsin. Sen de beni getiremiyorsun. Sen beni, aşkımı yıktın. Bardağı nasıl kırarsan beni de kırdın. Parçaladın. Ama şunu unutma. Yüreğim kanadı, kalbim acıdı. Her gün ağladım. Sen bilmedin mi gülüm? Sen anlamadın. Sen görmedin. Neyi görmedin bilir misin? Sen bizim sevgimizi gerçek olduğunu inanmadın. Sen bana ne sözler verdiysen Tutmadın sözlerini ve terk edip gittin. Hoşça kal gülüm, sen bensiz mutlu olamazsın. Yoksun işte, gidiyorsun. Nereye gidiyorsun diye söylemiyorsun. Bana bir mesaj attın. Ben gidiyorum. Beni bir daha göremeyeceksin. Beni bir daha sevemeyeceksin. Bana bir daha aşkım diyemeyeceksin. Yoksun işte bir gülüm. Şimdi gidiyorsun. Ellere mi gidiyorsun? Başka yere mi? Bilinmez be gülüm. Yoksun işte. Bana bir mesaj yazdın. Gittin işte. Ellere gidiyorum diye demedin. Nereye gittiğini demedin. Gittin işte be aşkım. Ellere gidiyorsun. Ama benim gibi mutlu olamayacaksın. Ama benim gibi sohbet edemeyeceksin. Yoksun işte be gülüm. Seni hasretle anıyorum. Hasretle seviyorum. Ama zalimlik yapmıyorum. Sadece seviyorum. Sen de gidiyorsun. Beni terk ediyorsun. Beni bir oyuncak gibi kullanıp atıyorsun. Sen böyle değildin. Neden böyle oldun diye söylesem kızarsın bana. Dalga geçiyorsun biliyor musun? Aşkımla. Kurduğumuz bir aşkımız vardı. Sohbet ettiğimiz bir aşkımız vardı. Ama hiçbiri yok artık. Yoksun işte be gülüm. Gidiyorsun uzaklara mı? Nereye bilinmez. Şimdi neredesin desem gelir misin? Ben gelirim ama. Söyle neredesin desem gelirim. Ben koşa koşa senin yanına gelirim. Affederim seni. Sen benim aşkımsın. Sen benim biricik sevdamsın. Sen benim her şeyimsin be gülüm. Dünya kadar çok sevdiğim gülümsün. Her şeyimsin be gülüm. Ben seni çok seviyorum. İnan bana. İnanmazsan o zaman gel. Hakan beni sevdin mi sevmedin mi diye söyle. Ben de söylerim. Leyla seni çok sevdim. Sen gidiyorsun gülüm. Sen gitme Leyla diye söylerdim. Ama gidiyorsun be gülüm. Git bakalım güle güle. Ama bensiz mutlu olacağım mı? Bensiz yaşayabileceğim mi? Bensiz nasıl yaşarsın? Bensiz nasıl kalbin acır? Kalbin acır mı? Yüreğin yanar mı? Bensiz ağlayabilir misin? Bensiz resimlere bakar mısın? Bakamazsın. Şimdi gidiyorsun, yoksun işte. Git bakalım. Ama bensiz mutlu olamayacaksın. Ama bensiz ağlayamayacaksın. Hani hatırlar mısın? Bensiz sohbet edemezsin. Hani hatırlar mısın? Birlikte aşkımız vardı. Birlikte sevdamız. Birlikte şu dünyanın aşkı. Biz vardık.
Bizim aşkımız tarih olup yazmayacak. Ama bizim aşkımız vardı be gülüm. Bizim aşkımız çok büyük olacak değil. Sadece güzel bir aşkımız vardı. Sonra evlenip, sonra çocukların olacaktı. Güzel bir yuvamız olacaktı. Sen bunları istemedin ve gittin. Beni istemedin be gülüm. Sen beni istemedin be gülüm. Sen gittin. Git bakalım gülüm. Git. Hoşça kal gülüm. Sen mutlu ol yeter. Sen huzurlu ol yeter. Ben sevinirim. Ben sensiz de yaşarım ama zor yaşarım. Ağlarım, sızlarım, yüreğim acır, kalbim acır. Gözlerim sel olup akar ama sen anlamazsın be gülüm. Sen bilmezsin. Bilmiyorsun be gülüm. Ama gidiyorsun. Git bakalım.